Bugün de kolay listleri oynayacağız. Burak Ross level. Space Station. İşte evet. Ben onu niye bilerek yaptığımı biliyorum. Bir de şurada aynı renk koymuş ya. Baksana aynı renkle aynı ya. Ya abi, ben onu orb zannettim ya. Bir tane orb koyuyor adam, sonra bana diyor ki oradan zıpla. Ya bu kolaymış. Adam bize her şeyi diyor. Space Station. Aa, gittik biz. Biz gittik değil mi? Bu ne? Abi bunu kim yaptı böyle? Ya levelin saçmalığına bak. Kolay. Aklıma şu geldi. Bu ne kanka? Abi bu kolaymış ya. Ben bunu zor zannediyordum. Abi niye Super Mario çıktı? Abi havada uçuyorum ben, bak bak. Street Fly. Uy, Street Fly yapmış gibi. Neyse, buradan son bir tane level oynayacağız. Yapacağız. Sonra bitecek. Neden diye sorarsanız uyku saatindeyiz yani. Hatta bu leveli bitirince olacak. Olsun bir sefer. Bu leveli tekte bitirdik anlasın. Öyle en kötü level bence buydu. Yani aslında level iyiydi de kolay olduğu için bay bay.